Ordulu hafif demez, yennik der.
Ordulu işte orada demez, daha ağırda der.
Ordulu terazi demez, kantar der.
Ordulu bugün hava karışık demez, alamuk der.
Ordulu cin demez, ecinli der.
Ordulu büyük demez, iri der.
Ordulu yukarıdan aşağı ıslandım demez, cıblım su oldum der.
Ordulu geniş yüzlü demez, abrak yüzlü der.
Ordulu yardımlaşmaz, keşik yapar.
Ordulu al demez, meh der.
Ordulu ışığı söndür demez, karart der.
Karart bakayım.
Nasıl kararttım ama?
İyi kararttın Doğan Hoca.
Ordulu geçerken bana ora demez, toh der.
Ordulu tarlayı sürdüm demez, herg ettim der.
Ordulu pantolon demez, Ordulu pontul der.
Ordulu çökelik suyu demez, Ordulu kesik suyu der.
Ordulu bu çocuk çok yaramaz demez, çok hayır der, hayır der.
Ordulu bunu aldım demez, boğaldım der.
Ordulu serçe parmak demez, çıplak parmak der. Ordulu kazan demez, hareni der.
Ordulu güneş gözümü aldı demez, güneş gözümü kamaştırdı der.
Ordulu işte bu demez, aha der.
Ordulu heves etmez, göğsü kür.
Ordulu ne zaman geldin demez, nakıt geldin der.
Ordulu çimdik attım demez, gıttım der.
Ordulu yayla yoluna kar yığdı demez, kürtük yığdı der.
Ordulu taş duvar demez, taş peyi der.
Ordulu uyuşuk demez, sömelek der.
Ordulu tahıl demez, zahra der.
Ordulu ışık yanıp yanıp sönüyor demez. Yıpıl yıpıl hediye der. Tamam la yeter. Yeter lan.
Hasan abi az dur ya. Çok zevkli oluyor ya. Az daha da durayım.
Ordulu geri geri gel, geri geri gel demez. Ordulu götün götün gel, götün götün gel der.
Suratına. Hiç yakışır mı lan? Niye ağzını bozuyorsun sen?
Ben ne dedim ya şimdi? Benim ağzımdan kötü bir laf çıktı mı? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ordulu salıncak demez. Ordulu ılcak der. Ordulu. <laughs> Ordulu salıncak demez. Ordulu ılcak der.
Ordulu hamile demez, yüklü der.
Ordulu evdek demez, öğler der.
Ordulu patlamış mısır demez, pıtlak mısır der.
Adamsın. <laughs> Ordulu yanak demez. Ordulu bıdık der. Bıdık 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 bıdık. Hanimiş bıdık.